Nasıl yokum ya?
Ha, tam burası.
Heh, arkadaşlar hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Yani kapılar oynuyoruz.
Ne kapılar? Kapılardan geçip çıkış uğraşmayı biliyoruz. Abicim çabuk şuna girelim.
Nereye?
Ne yapıyorsun? Bak burada 2'de 4'lük bir tane var.
Bunda mı?
Aynen ona gir. Sen de gir. Gir gir gir. Aa çıktılar sanırım. Giremedik, gidiyorlar. Ahı. Abicim ne yapacağız?
Başka bir tanesi. Buna
Bu arada arkadaşlar oyunda çok... Aha girdim ben.
ben de girdim.
Şu oyunda çok fazla kişi var arkadaşlar, çok kasıyor. O yüzden birbirimizi tam bulamadık. Ah sırtım acıyor.
Arkadaşlar eğer bu tarz videoları beğeniyorsunuz ve bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomuza like atın.
Aha. Aynen. Like atın. Tekrar başla.
Like atın.
Yorum atın.
Abone olun.
Beğenin.
Bildirimleri açın.
Bunların hepsini yaptıysanız dedik.
Yorum atın, evet.
Dedik.
İyi hadi.
Ne?
Eğer bunların hepsini yaptıysanız videomuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz çok korkunç bir oyun oynamasa biraz korkunç bir oyun.
Aha.
Ben o yüzden pozisyonumu alayım.
Şimdi. Arkadaşlar biraz hışırtı sesi gelecek. Özür dilerim. Allah bismillah.
Telefonu kırsaydı. Ben de hala yükleniyor bu arada.
Ne oluyor? Ben de az önce öyleydi. Şimdi aha başladı bende oyun.
Ben başlamadım.
Sen nasıl başladı? Arkadaşlar bizde açıyorlar kapıları. Hadi. Bir dakika, ben aynı serverda mıyız seninle? Herhalde değiliz.
Bilmiyorum. Galiba değil.
Biz 3 kişiyiz şu anda bu arada. Arkadaşlar ablam gelemiyor. Olmadı böyle. Arkadaşlar az önceki derse çıkmak zorunda kaldık. Hadi.
Neye girelim?
Dörtlük bir tane girelim.
Bir dakika beni bekle, çok uzak.
En sona gittim. Şunda birisi var ama oyun çok kasıyor ya. Acayip kasıyor abi.
4'te 4'lük. Aa, bu 3'te 4'lük. Buna girmeyi deneyelim mi?
Aynen. 2'de 4'lük şu anda. 3'te 4'lük şu anda olmuyor. 4 gel şurada boş bak, bu gir.
4.
Gir gir ablacım çabuk. Ablacım. Geldin mi? Tamam geldin. Şurası birisi daha gelir. Geldi tamam.
Hı, geldi.
4'te 400 tamamdır. Bu sefer olacak herhalde.
Bay bayram.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar bu arada oyunu bilmeyenler için tabii biliyorsunuzdur. Çok ünlü oldu. Bir anda patladı. Kapılardan geçip 100. kapıya geçmeye çalışıyoruz.
Evet, biraz ben korkuyorum açıkçası bu oyuna. Özellikle karanlık bir yeri var.
Ben korkmuyorum.
Orada korkuyorum ben. Yoksa ben korkuyorum.
Ve gözlere bakmayacağız. Bir tane şeyi var. Ne o? Bazen senin bir tane halt mı ne?
Canavar.
Öyle bir canavar var.
Heh.
O seni çekiyor.
Oyun bu şekilde çok gerçekçi olmuş.
Aynen çok gerçekçi böyle benziyor bayağı. Aç hadi. Biz bunu biraz daha önce birkaç kez oynadık ablamla. Ablam bayağı korktu. Oradan anahtarı alıyorlar. Açtılar kapıyı. Bu çocuk oyunu biliyor gibi.
Burada çekmece yok. Çekmeceden çakmak çıkarsa çok şanslıyız. Çünkü çakmak karanlık olduğu zaman çok işimize yarıyor. Aha bak hepsine bak bak bak. Tamamdır. Kalmamış bir şey. Koş.
Hızlıca gidelim.
Burada bakmamışlar şunlara. Ha, neyse parayı ben aldım. <laughs> Tamam ben arkandayım görüyorum.
Aşağı indik biz bu arada burada.
Şimdi. Işıklar titrediğinde ve bir uğultu sesi gelecek. O zaman dolaba saklanmamız gerekiyor. Tamam mı ablacığım? Onu sakın unutma.
Tamam, ben biraz ses alayım. Niye giremedim?
Kapı kapandı. Çabuk aç. Heh. Yani sen bu arada kaslı gibi duruyorsun, ben de böyle boyun uzun. Aha şu çocuğu takip et. Aynen bu biliyor yolu. Şöyle tamam. Ama burayı açmam. Aha açıldı ablacığım, gel gel açıldı. Gelin. Çekmeceye bakayım şuradaki. Para güzel. Orada. Aha, anahtar bulacağız ablacığım. Şurada kesin anahtar. Çocuk buldu anahtarı.
Geçiyor muyuz? Gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben de yapayım.
Hayır. Öldüm. Senin aynı doğru.
O zaman ben de öleyim.
En baştan başlayalım. Of ya abi çok kötüydü ya. Ruş. Rus mu? Rus. Ruş. Galiba Ruş diye okunuyor, tam bilmiyorum. Ruş'a ölmüş. Gelişini işaret edecek herhangi bir ipucuna dikkat et. Seni izliyorum ablacığım şu anda. 13. kapıya kadar gitmişim. Lobiye geri dönüyorum ben. Sen de istersen lobiye geri dön ablacığım.
Nasıl döneceğim ki?
Nasıl bu döneceğim ne bileyim. Allah. Öl.
Canavarın gelmesi gerek.
Şey. Çık gir yani aklıma geliyor.
Dur dur, merak etme, birazdan canavar gelir zaten.
Uzun sürer ama. Ben bu oyunu izlemiştim. Bir tane adam çok çok güzelce yapabiliyordu böyle. Seri bir şekilde 100. kapıya gidiyordu. Bir tane arkadaşımın arkadaşıydı. YouTuber'mış o. Kanalın ismini hatırlamıyorum ama işte o çok hızlı bir şekilde güzel bir şekilde yapabiliyordu. Ne oluyor be? Bir ses geliyor. Neyse. Ha, ablam şu anda öldür. Bu arada önüne bir karakter çıkacak, o seni öldürüyor. Bir anda jumpscare gelecek, merak etme.
Gördüm bile.
Öleceksin şimdi. Onun suratına bakmaman gerekiyor aslında. Ama bakınca ölüyorsun.
Öldüm, tamamdır. Ablam da öldü.
Ama güzel ilerledim 18'e kadar.
18 yılda ilerledim mi? Halt. Evet, o karakter Halt. Rush ve Halt. Ne? Oha, burada bir yer var. Burada oyuncuların kaçıncı oldukları gözüküyor. Ben kaçıncıyım? Ben niye yokum tabloda? İlk.
<laughs>
Biz o kadar kötü oynuyoruz ki daha tabloda yokuz yani. Gördüm seni bak, merhaba.
Ben de daha şimdi giriyor.
Gel. Şöyle bir tane bakıyorum da. İleriye doğru ilerle. Şurada var bir tane bak, hadi girelim.
3'te 4'lük bu, 3'te 4'lük.
Ha, 3'te 4'lük, tamam girelim o zaman. Gel, 4, 0'da 4'lük var burada, gir.
Hadi.
3, bu da 3'te 4'lük olacak şimdi. Aha. Tamamdır. Hazırız.
Bunlar da güzel oynuyor gibi.
Öyle. Bu arada arkadaşlar
Aa, birisi çıktı.
olsun. Başlıyoruz, tamamdır.
Tam 4 kişiyiz hala.
Ne söyleyeceğimi unuttum, neyse. Boşver.
Yani 2 kişiye girelim diyeceğim de ben 2 kişilikte korkarım. 4 kişilik bence en iyisi.
Aynen. Aynen. Evet, başlıyoruz. Çok heyecanlı.
Yine bir korku var. Ben başlamadım. Bekle beni bekle.
Aç kapıyı aç. Bu sefer anahtarı ben alacağım. Al bakayım.
Aldım.
Ben de aldım. Aç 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 aç. Basılı tut. Açtık. Geç. Aha dur çek.
Bu çekmecelerde bir şey vardır ama ben bu çekmecelere bakarak.
Bak bak. Tamamdır, para vardı.
Kaçıncı, siz neredesiniz?
Girdi, ben buradayım. Hadi görüşürüz.
Ben öndeyim bu arada.
Çekmeceden çakmak çıkarsa şanslıyız bu arada.
Bana geliyorsunuz değil mi?
Arkandayım. İlerle bakalım. Kaçıncı kapı acaba? Dur aşağı. Hiç çekmeceye bakmadık yalnız.
5. kapı.
Allah'ım görmüyorum hiçbir şey. Çekmeceye bakayım bari. Para.
İlerliyorum.
Bekle beni. Ben 7. kapıdayım.
Aa, bunlar 6. kapıda. Beni bekle diyorsun da ben sizden daha da gerideymişim.
Dolabın önünde bekliyorum. İlerle. Çık yukarı çık. Burada kapı var. İlerle hocam, ilerle.
Ay ben bunun kanıtından hiçbir şey görmüyorum.
Ben de. <laughs> Bizi duydu herhalde. Arkasına baktı. Gelebilir mi? Burada gelebilir, çok dolap var.
Ablacığım geliyor.
Ben de giriyorum. Sen de gir. Orası dolu.
Girdim girdim. Hayır girdim girdim. Yes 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 yes. Girdin mi? Dolapta mısın?
Evet evet.
Of çok heyecanlıydı.
Çıktı adam, gel biz de çıkalım.
Ben de çıktım. Hadi ilerle. Oh, birinci tehlikeyi atlattık. Burada çok fazla kilitli kapı var. Amanım. Amanin.
Heh, burada tamam ya.
Ha tamam ilerle.
Abi adamın kanat.
Her şeyi kapatıyor. Sürekli ona bahsettiğimiz arkasına dönüyor bu arada.
Burada anahtar var.
Orada anahtar var aynen.
Abi aa yatağın altı.
Saklanılıyor. Ben aldım anahtarı.
Gel.
Basılı tutuyorum abi. Açtım kapıyı. Tamamdır. Gelin benimle. Oha.
Adam çakmak bulmuş.
Çakmak bulur tabi. O çekmeceleri arıyor. Gel buradan. Arkadaşlar çok heyecanlı. Aa burası çıkmaz sokak.
Puh.
Adam da burada arıyor şu anda. Yol arıyor.
Abi gelin ya. Siz nereye gittiniz? Ben de size bakıyorum.
Yanlış.
Burayı böyle açıyorsun normalde bak.
Aa. Bu arada tekrar gelebilir. Her an. Çabuk. Ha, burada bir karakter geliyor sanırım. Hatırladığım kadarıyla. Tam gelmedi. İlerle. Burada gelebilir bu arada.
Adamla dip dibeyim, o yüzden hiçbir şey görmüyorum. Geliyor mu?
Gelmiyor. 3 kişi kaldık ya. Geliyor.
Geliyor.
Dolap yok. Dolap yok. Ya yine mi ya? Neyse seni izleyeceğim ablacığım.
İyi tamam.
Of öldüm ya. Çok sıkıntılıydı. Yine Rus'a öldüm. Işıklar dikkat et. Işıklar onun gelişiyle bağlantılıdır. Seni izliyorum.
Artık yani sen öldüğün için ben çok fazla dümdüz gideceğim çünkü. Hani ben de öleyim de ben önce yeni tura geçelim. Bu da son turumuz olsun mu?
Olsun sen de öldükten sonra. Ama şimdi ölme. Sen biraz ilerlemeye çalış. 21. kapıya gitmişim ben. Abi ben görmüyorum hiçbir şey bu arada. Şu anda. Çünkü önümde bir tane şey var. Ne bu? Heh tam kapattım. Evet görüyorum artık. <laughs> Evet şimdi. Adamı takip et adamı. Abacım adamı takip et. Adamı takip et abacım.
Adam nerede?
Adam gitti gitti. O arkanda bak orada orada. Burada kütüphanenin içinde bir yerde anahtar falan vardır kesin. Dikkatli yürü. Şalterleri bulacağız herhalde. Şalter vardı orada bir tane.
Ha, açtı adam. Koş ablacığım. Dolaba saklandı. Geliyor.
Tam zamanda saklandım.
Aynen.
Adam da mı öldü?
Yok, adam ölmedi, adam da dolapta. Çık.
Bak bakayım.
Adam ölmemiş. Aa! Bir dakika. Ölmüş. Tek kaldın ablacığım.
Evet, benim zaten canım gitti. Burada böyle bekliyorum çünkü şu anda korkudan ölüyorum.
Remas.
Çok korkuyorum.
Çık o zaman oyun. Yeniden canlanma diye bir şey var burada. Ha, aa, bu arada yeniden canlanmak için verilen şey olduğunda böyle yeniden canlanma butonu var burada süre dolmadan herhalde. Basarsam yeniden canlanabiliyorum.
Korktuğum için şu anda böyle bekleyeceğim.
Adamı kurtarabilirsin belki. Kurtaramıyorsun. Ablacığım ileride vardır, öl. Bir şey var geride parlıyor. Ne yapıyorsun ablacığım, adama kalp masajı mı yapıyorsun?
Ne bileyim, adam geldi buraya kadar.
Remaster Kuzer.
Oh, korkudan ölüyorum.
Videomuza dahil oldu.
Ne?
Videomuza dahil oldu diyorum. Of ya. Ablacığım ilerledi bari öl.
Al sen öldür beni. Evet arkadaşlar. Şu anda şimdi Gökalp.
Dur. Sen bak benim
Şu an Gökalp oynuyor arkadaşlar <laughs> bende. Diğer adama bakayım. Dur bakayım ben diğer adama.
yukarı çıkıyorum.
Çık bakalım yukarıya.
Önüme kesin bir şey çıkacak bu arada.
Ben hakikaten çok kaslı gözüküyormuşum.
Işık mı tutuyor?
Dolaba girmende fayda var.
Ölmeye çalışıyorum ya ablacığım.
Ha doğru. Ama 30. kapıya kadar geldin.
Öleceğim. Ne dolap düşmüş.
Ha, yok, ben buraya birisiyle gelmiştim. Şu kapıyı açıyorsun. Yandaki kapıyı aç.
Yes, burada ölürüm kesin.
İnsanlar ölmemek için şey yapıyorlar. Biz ölmek için.
Oy, öldüm. Tamam öldüm. Kalbime indi. Yukarıda saklanıyormuş.
Arkadaşlar bu son turumuz olsun bence.
Aynen. Çok korkunç oldu. Tekrardan bir tur daha atalım.
Evet.
Ay, çok korkunç. Ay, şu anda iliklerime kadar titriyorum. Mesela arkadaşlar.
Bak, bir ışık kaynağı yer tutuyorsan sana hiç saldırmaz diyor. Ancak etrafta olduğundan şüpheleniyorsan onu ara ve aşağıya bak.
Evet, yukarıdan saldırmıştı. Fuk diye üzerime indi.
Ablacığım bir tur daha oynamasak mı ya?
Olur.
O zaman videoyu bir bitirelim.
Evet. Kaç dakika oldu bu arada?
Dur. 15 dakika oldu. Bence o ideal.
Bence de gayet güzel.
Bir tur daha oynamaya gerek yok yani. Neredesin?
Eğer arkadaşlar Doors'u istiyorsanız, eğer Doors
Aa, ben noob'um. Noob olmuşum. Noob olmuşum lan. <laughs> Noob olmuşum. Sen neredesin? Buradasın.
Eğer bu Doors oyunun bir daha devamlı gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Bence istemezler. Çok korkunçtu.
Aha, ben hiçbir şey olmamışım. Ben sana daha güzel oynadım ama.
<laughs> Noob olmuşum. Arkadaşlar.
Evet. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
O zaman
Ama önce bu videoyu eğer beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomuza like atın.
like atın. Yorum atın.
Abone olun.
Beğenin.
Bildirimler için. Bunların hepsini yaptıysanız bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Hepsini yaptıysanız görüşmek üzere. Noob yok alp kaçar.
Hoşçakalın. Yakalayacağım seni.
<laughs> Hadi görüşürüz. Çık çık çık.
Hadi bay bay.